bin dokuz yüz elli sekiz yılında ortaya çıkan kapalı çarşı yangınında bu bölge yandı. Büyük ölçüde harabe halindeydi. Aslında şu gördüğümüz karşıdaki binalar da bütünüyle yandığı için, e, yeniden inşa edildi. Tabii yeniden inşa edildiği zaman belli bir eski plana göre, e, yapıldı. Ancak şu andaki alan açılınca fark edildi ki bölgedeki yapılan o dükkanların üzerlerinde gecekondular, e, yapılmış gözüküyor. Biz bunları aslında bu binalar varken fark edemedik ama şimdi bu binalar açıldıktan sonra, e, bu çirkinlik ortaya çıktı. Dolayısıyla, e, belediyenin bu çirkinliği örtecek önlemleri alıp bu çirkinliği kapatması lazım. Bu kapatma nasıl olacak? Tabii ki yıkılması gerekiyor. E, elbette bu orijinal biçimiyle kullanılması daha doğru. Onun için de bu özelliği koruması için, bu çarşının tarihsel kimliğini koruması için o binalar üzerindeki o gecekonduları yıkmak gerekiyor.
İstersen.